Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda büyük bir krallık varmış. Bu krallıkta annesini ve babasını kaybetmiş, iyi kalpli, güzel bir kız yaşarmış. Adı Ella'ymış ama üvey annesi ve iki üvey kardeşi ona Kül Kedisi dermiş. Kül Kedisi, üvey annesi ve üvey kardeşlerinin tüm ev işlerini yapar, onların tüm kaprislerine katlanırmış. Ne kadar çalışırsa çalışsın asla onların gözünde yeterli olmazmış. Bir gün krallıkta büyük bir balo düzenleneceği haberi duyulmuş. Prens bu baloda kendine bir eş seçecekmiş. Üvey anne ve kızları baloya gitmek için hazırlık yaparken Kül Kedisi de gitmek istemiş. "Senin ne işin var baloda? Git de işlerini yap," demiş üvey annesi. Kül Kedisi çok üzülmüş. Gözyaşlarına boğulmuş. Bahçeye çıkıp bir ağacın altında ağlamaya başlamış. Tam o sırada Kül Kedisi'nin karşısında parıldayan bir ışık belirmiş ve bu ışık peri anasına dönüşmüş. Peri anası Kül Kedisi'nin iyi kalpliliğini ve çalışkanlığını bildiğinden dolayı ona yardım etmeye karar vermiş. Elindeki sihirli değneğiyle bir bal kabağını gösterişli bir arabaya, dört fareyi zarif atlara, bir köstebeği de şık bir arabacıya dönüştürmüş. Ardından Kül Kedisi'nin eski püskü elbiselerini bir dokunuşla göz kamaştıran bir elbiseye ve ayağında camdan yapılmış muhteşem bir çift ayakkabıya dönüştürmüş. Kül Kedisi şaşkınlık ve mutluluk içinde peri anasına bakmış. "Bu büyü sadece gece yarısına kadar sürecek. O yüzden saat tam gece yarısı olmadan dönmelisin," demiş peri anası. Kül Kedisi sevinçle arabasına binmiş. Baloya gitmiş. Balo salonuna girdiğinde herkesin gözü ona dönmüş. Prens Kül Kedisi'ni gördüğü anda ona aşık olmuş ve tüm gece boyunca onunla dans etmiş. Kül Kedisi prensin nezaketi ve içtenliği karşısında büyülenmiş. Saat gece yarısına yaklaşırken Kül Kedisi peri anasının uyarısını hatırlamış.
Ve hızla saraydan kaçmaya başlamış. Koşarken cam ayakkabılarından biri ayağından çıkmış. Ama kül kedisi durup alamamış ve koşmaya devam etmiş. Ertesi gün prens cam ayakkabıyı bulmuş ve tüm krallığı dolaşarak bu ayakkabının sahibini aramaya başlamış. Her eve gitmiş. Her genç kız ayakkabıyı denetmiş ama hiçbiri uymamış. En sonunda kül kedisinin evine gelmiş. Üvey kız kardeşler ayakkabıyı denemiş ama ayakkabı hiçbirine uymamış. Kül kedisi içeri gelmiş ve prens ona ayakkabıyı denemesini istemiş. Kül kedisi ayakkabıyı ayağına geçirmiş ve ayakkabı tam ona göreymiş. Prens kül kedisini hemen tanımış ve ona evlenme teklifi etmiş. Kül kedisi prens ile evlenmiş ve büyük bir sevgiyle krallıkta yaşamışlar. Üvey anne ve kız kardeşler ise yaptıklarından çok pişman olmuş ve kül kedisinden özür dilemişler. Onlar da hayatlarına devam etmişler. Ama eskisi gibi kibirli ve kötü kalpli olmamışlar. Herkes birbirine saygı ve sevgiyle yaklaşmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri dinleyene, diğeri de iyi kalplilere armağanmış. Sonunda her şey çok güzel olmuş. Kül Kedisi ve Prens mutluluk içinde yaşamış, krallıkta barış ve huzur hakim olmuş. Masal burada bitmiş. Darısı bütün güzel kalpli insanların başına.